Bugün ne yapıyoruz?
Arkadaşlar. Bir gün uğraşmaya gidiyoruz.
Miraçları. Evet arkadaşlar.
Hemen gideceğiz şimdi arkadaşlar, ben hazırlandım.
Orada yağmazlık yok. Hiçbir şey yok.
Orada sadece çay içeceğiz.
Onu da oyun oynuyor ha. Sakın ağlasın ha. Bir şeyler yapma ona.
Çocuk, çocuk zaten ağlamıyor ki. Çocuk sadece oynuyor.
Tamam hadi. Hadi ışınlanalım oraya.
Bir.
Bakın bakın.
Bakın.
Işınlandık. Miraç.
Ben de.
Hoş geldin ya. Annen nerede?
Annem hastanede.
Aa, bize bir çay hazırlasana ya.
Ben hazırlarım.
Tamam sen git hazır.
Hazırladım. Kendi şekerinizi dökün.
Hüseyin dur ya, ne yapıyorsun? Peki şey. Hüseyin ya bir de konuşalım mı Miraç'la?
Bekle, sen ne yapıyorsun ya? Ben kesin
Sen bana kışkırtma yapmazsınız. Öyle düşünüyorum.
Yok ya.
Bugün burada uyuyacağız.
Lan bu ne? İsmi var burada.
He. Ay kaşıma çıkıyor lan. Mutfaka git.
Hadi gel lan.
Mutfağına.
Anne, Ramazan. Düştü.
Ya böyle oyun oynamadım mı? Dur hastaneye alayım ya dur.
Götüm kalktı yerimden.
<laughs> Dur. Ayamazdan eve çabuk gelin.
Benim doktor bey, ben dönerken doldurdum.
Oo, dur yine bak.
Bilmiyorum. Oh, ben korkmuyorum ki.
Bu, bu ya şeymiş be. Şey, böyle söylüyorsunuz ya. Hüseyin niye bana şaka yaptın?
Aha ya, tıkladım çok iyiydi.
Bir burada uyuyoruz. Hiçbir yere çıkıp utanmıyoruz.
Ne çok acı.
Kaçamazsın bir yere yürü. <laughs> Yine, yine düşme hareketleri yapma. Bizim mutfağa gidiyorum.